Selam kızlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese saygılar, sevgiler gönderiyorum. Hayırlı, mutlu günler diliyorum. Bugün balkonumda böyle bir kendime bir Nescafe yaptım. Kızımın aldığı fincanlarda böyle. Ve sizinle şu kabukları göstermek istedim size. Topladığımız, kumsaldan topladığımız kabuklar. Böyle bohem tarzı balkonum. Böyle burada çok güzel bir çiçek, kaktüs, sukulent türü, aloe vera. Burada çok güzel şöyle. Böyle bir aranjman yapmıştım bu kaseme. Böyle aloe veram çok güzel büyüyor. Başka aloe veralar da var orada. Şöyle göstereyim. Evet, bu tepsimi yeni boyamıştım. Tekrar bir tane daha boyamak istiyorum. Şu tepsimi. Bir tane daha var aynısından. Onu da salonda kullanacağım. Böyle. Çok güzel bir hava var dışarıda. Bayağı bir sıcak. Evet, bunları toplamıştık. Kardeşlerimle pikniğe gittiğimizde bu kabukları. Böyle şuna bakın. Bu da denizin diplerinde oluşan çok güzel oluşan bir şey. Böyle şunlar. Şunlara melek kanadı deniliyor. Şunlara böyle. Şunlar minare. Yeğenim daha çok araştırıyor bunların isimlerini. Böyle.
Şunlara fıstık diyorum ben. <laughs> Çok güzel. Yer fıstığı gibi bir rengi var bunların. Şöyle. Bunları yıkadım ben kumlarını. Şimdi kurusun diye önce kilimin üzerine serdim. Suyunu bir aldırdım. Daha sonra şimdi poşetin üzerine aldım. Bunları böyle güzelce kurutacağım. Biraz daha kumları iyice dökülsün diye. Şöyle. Salyangozlar var. Çok güzel. Şunlar çok güzel. Efsane çiçek oluyor bunlardan. Çok güzel çiçek yapıyorum. Çok harika oluyor. Daha üzerinde biraz biraz yine kumlar var. Kurudukça onlar daha da çok dökülecek. O kadar çok çeşit var ki. Yıldız. Bunu da yeğenim bulmuş. Böyle. Deniz yıldızı. Şuna bakın, çok hoş. Şu da yine kırılmış parça. Ama yine de çok güzel duruyor. Kullandığınız, yaptığınız yerde güzel duruyor. Çok hoş duruyor. Rengi harika. Daha başka. Şunlar çok hoş oluyor. Çok yakışıyor. Yine aynısından var. Şöyle.
Salyangoz. Daha sonra bayağı çeşitler var aslında. Bunlar böyle karıştıra karıştıra kurutuyoruz kızlar. Çünkü içlerinde suları oluyor. Yani onları iyice karıştırarak çıkması için, kuruması için birkaç gün böyle karıştırarak kurutuyoruz yıkadıktan sonra. Bu da beyazı çok güzel. Daha bir iki tane daha şey vardı ama ondan şu anda bulmaya çalışıyorum. Değişik bir yapıda. Her türlü süslemelerde kullanılıyor kızlar. Aynalar, vazolar, çiçekler, kutular, her türlü süslemelerde kullanılıyor. Şöyle şunlar çok hoş oluyor. Harika oluyor bunlar da. Böyle sık sık karıştırarak kurutuyoruz bunları. Ayırıyoruz. Daha sonra şeylere ayırıyoruz. Böyle hani şey olanları grup grup ayırıyoruz çeşitlerini. Böyle işte kızlar.
Şunlar mesela o kadar güzel çiçek oluyor ki. Çiçek yapıyorum ben bunları erik dalına, ağaç dalına. Harika çiçek oluyor bunlardan. Her birisi o kadar güzel, o kadar değerli ki. Bir tane aradığım bir model vardı. Onu yani şey vardı. Değişik bir yapıda, yani çok sevilen, çok kullanılan bu tür işlerde. Ondan birkaç tane bulmuştuk da şu an aralarından bulamadım, göremedim. Yani çok kullanılan bu tür süslemelerde ama şu an bulamadım. Onu gösterecektim size. Şu an bulamadım. Şu da çok değişik bir şey. Şöyle. Bayağı bir sıcak hava. Bayağı bir nem var dışarıda. Buralara yaz geldi kızlar. Çok video çekiyorum ama bazen hoşuma gitmiyor çektiğim videolar. Onları da atmıyorum. Hani yüklemiyorum. O yüzden hani güzel olanları hani derler ya kayda değer. <laughs> Kayda değerse <laughs> çekiyorum, böyle yüklüyorum. Şöyle bakın. Yine aynı burada da var. Şuna bakın kızlar ya. Şunun güzelliğine. Allah'ım ya Rabbim, çok güzel. Çok hoş. Öyle burada da yine kaktüsüm harika. Evet, böyle işte kızlar. Abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Bildirim ziline basarsanız her attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.